Çepniler kimdir?
Şimdi Çepniler, Oğuzlar, evet Oğuzlar 24 büyük boydan meydana geliyor.
Nedir? Hep sorulur bu çünkü.
Ya da bize kayıtlarda ifade edildiği 14. yüzyılda 24 boylar. Kaşgarlı Mahmut 11. yüzyılda 22 tanesinin ismini veriyor. İşte bu 24 Oğuz boyundan bir tanesi de Çepniler. Mesela birinci sırada Kayı boyu yer alır. 24. sırada Kınık yer alır. 9. sırada Avşar. Eğer buna bir sıralamaya, o listedeki sıraya göre söylersek yani Kayı, Bayat, Alkevli, Karaevli, Yazır, Döğer, Dodurga, Yaparlı, Avşar, Kızık, Beydili, Karkın, Bayındır, Peçene, Çavundur, Çepni, işte bu 24 boydan bir tanesi.
Tahtacılar?
Özür dilerim. Hemen bunu tamamlayayım.
Peki.
Bu Çepnilerin bir bölümü Balıkesir civarında yaşarlar.
Ha, ha.
Büyük bir bölümü ise Karadeniz sahil boyuncadır. Çünkü Karadeniz bölgesi en geç fethedilen bölgedir. Özellikle Samsun ile Artvin arası çok geç fethedilmiştir. Çünkü Trabzon Rum Devleti vardır ve fetih orada biraz zor, zor gerçekleşmiştir. Karadeniz bölgesi de Çepnilerin Erzincan'a doğru uzanan o yayda, batıdan doğuya doğru Çepnilerin sakin olduğu bir bölgedir. Bugün Balıkesir civarında Çepniler vardır. Hatta bunlar kendileri Çetni, yerel ağızda Çepni değil de Çetni olarak da söyleniyorlar. Halis, mulis, özböz bir Türkmen boyudur. Özür dileyerek söylemem gerekir ki ben akademik bir makalede okumuştum. Bunların yerel bir ağızı olduğunu ve kimsenin anlamadığı yolunda bir kayıt tutulmuş idi. Halbuki mahalli ağızı bizim İstanbullu akademisyen anlamamıştı mahalli ağızı. Onların kendi aralarında özel bir konuşma şekli zannetmişti. Hiç öyle değil. Bugün bizim köye gittiğimizde de bizim köydeki konuşmayı bir İstanbul anlamakta zorlanır veya Muğla'ya.
Niye özür dileyerek söylüyorum dedin?
Yani tenkit ettiğimiz için biz akademisyenler birbirimize nazik davranıyoruz o yüzden.
Yani bir şeyler diyecek de tuttu kendini.
Tahtacılar da bu kabilden yalnız.
Hocam rahatla, söyle söyle söyle.
Affedersin.
Yani cahil herif diyeceksin, bunu söylüyor,
<laughs>
Yok yok
rahatla.
Öyle.
demiyorum ben. Ben demiyorum.
Ya orada şeyi söylemek lazım. Televizyonun olmadığı 70'li yıllarda hiç kimse birbirini anlayamazdı kolay kolay. Yani bir Egeli ile bir Karadeniz'in konuşması çok zordu.
Tabi İstanbul,
Yok artık, Hindistan'da mı yaşıyorduk yahu?
Hayır, ağızlar çok farklı kelimeler vardı. Televizyon ortak bir dil İstanbul kötü de olsa İstanbul Türkçesinde
Allah Allah.
tabii şimdi bunun iyi tarafı İstanbul Türkçesi sadece televizyonla ilgili değil, eğitimin çok yaygınlaşmasıyla beraber İstanbul Türkçesi hakim oldu.
buluşturdu insanları. Tabii. Doğru, o da.
Ama bunun yanında ağızlar kayboluyor ve ağızlarla beraber de çok Orta Asya'dan buraya taşıdığım çok arkaik kelimelerimiz de kayboluyor.
Kelimeler gidiyor. Doğru.
Yazık oluyor onlara. Tabii kelime kaybolunca kültür de kayboluyor.
Tabii.
Çünkü kelime kültürü taşıyor.
Onların aslında dil kurumunun yeni dilimize de kazandırması ve dilimizi
Topluyor onları.
Hocam dil kurumunun vakti mi var?
zenginleştirmesi lazım.
Şimdi
O işe.
Yani dilimizi
Hocam Allah
sözlükle,
zenginleştirmek lazım.
aşkına Fransız akademisyen mi bahsediyorsunuz, Türk Dil Kurumu'ndan bahsediyorsunuz?
Spreye bilmem ne efendim sana fışırtı, koşurtu, çuşurtu böyle kelimeler uydurmakla meşguller.
Tabii bu sadece Türk Dil Kurumu'yla olacak değil.
Yani
Yani sözlükler falan yayınlanıyor da bizim gençlerimizin, çocuklarımızın, hepimizin sıkıştıkça o sözlüğe bakmamız gerekiyor.
Tabii. Hepimiz.
Biz bu kelimeyi nasıl ifade ediyoruz? Biz bu durumu nasıl ifade ediyoruz?
Biz sözlüğe bakmayız abi.
Evet.
Hazır olacak her şey.
Bakmamız gerekiyor. Yani bir genç sözlük parçalamadan lise bitiriyorsa, üniversite bitiriyorsa orada çok vahim bir durum vardır.
Doğru.
Biraz oradan kaynaklanıyor birbirimizi anlayamayışımız.
Doğru. Sözlük kullanmıyor maalesef.
Evet.
hocam şeyi soruyorlar.
Affedersin, Çepni ile ilgili bir şey söyleyeyim. Mesela Giresun'un Osmanlı dönemindeki ismi bir dönem Çepni vilayeti.
Evet, Çepniler.
Yani o kadar çok Çepni var ki Giresun'da hocam. Vilayeti Çepni diye geçiyor.
Hmm. Hmm.
Yani Giresun, Trabzon, Kürt'ün bölge
Tabii Çepnilerin dağılım yeri de çok enteresan. Mesela Kırşehir bölgesinde Çepniler var.
var.
Halep bölgesinde var. Bugün Güneydoğu Anadolu diyebileceğimiz yani o Halep Türkmenlerin veya şeylerin Yeni İl'in arasında var. Bozulus'un Güneydoğu Anadolu şeyde Mardin, Erzurum hattında konar göçerlik ediyor. Orada var ve İran'da var.
Evet.
İran'da da Çepniler.
İran'da da şey.
Tabii çünkü bura birlikte beraber uzanıyor.
Hocam ya şu konar göçer eski karşılığı ne bunun?
Evet. Şimdi Osmanlı belgelerinde açıkça konar göçer diye
Ne diyor?
Osmanlı diyor bunu.
geçer.
Öyle mi geçiyor?
Tabii.
Osmanlı diyor.
Açıkça yani çok nadir göçebe taifesi kelimesini görürüz biz ama yaygın olarak konar göçer taifesinden diye başlar metinlerimiz. Biz bunu şunun için konar göçer kelimesini ısrar ediyoruz. Bizim Türkmenlerin konar göçerliği toplayıcılık, avcılık ya da bir hayvan sürüsünü takip eden grupların göçebeliği şeklinde değil. Yaylakları belli, kışlakları belli, sınırları belli.
Kışlakları böyle.
Hele hele Batı Anadolu'da köy ile yayla arasında daha yani yerleşik hayata daha yakın durdukları için biz hayır bunlar konar göçer diyoruz. Göçebeliğe uymuyor bunlar diyoruz. O yüzden ısrarla şeyi kullanıyoruz.
Şu farkı bir daha anlatır mısın? Göçebe ile konar göçerin farkını.
Şimdi şöyle, bazı topluluklar vardır.
Anlamadım.
Hayvan sürülerini takip ederler ve o hayvan sürülerinin sırtından yaşarlar. Etini yerler, sütünü içerler, yoğurt yapar vesaire. Ama varlıkları mesela geyik sürülerini takip ederler ya da at yılkılarını takip ederler.
Mesela hangi hayvanlar?
Özellikle bugün artık son kalıntıları Sibirya'da olan gruplar mesela. Onların hayatlarının varlığı o hayvan sürülerinin varlığına bağlı. Ama konar göçerlerde bu bir iktisadi faaliyet. Hayvanlarını yerleşiklere satma şeyleri var, durumları var. Veya hayvansal ürünlerini yerleşiklere satıyorlar ve onlardan da gıda başta olmak üzere, tekstil başka olmak üzere şeyler satın alıyorlar. Kumaşlı vesaire onları satın alıyorlar. Bu yüzden biz bunu bir iktisadi faaliyet biçimi olarak tanımladığımızdan diyoruz ki biz Türkmenlere konar göçer diyelim diyoruz. Osmanlı belgeleri de ısrarla konar göçer diyor. Nadiren de göçebe taifesinden ifadesine yer veriyor tabii.